Tüm Yat İşletmeleri Yatırımcıları Broker ve Acenteleri Derneği tarafından bu yıl dördüncüsü gerçekleştirilecek olan Yatch Show D-Marin Göcek tanıtım toplantısı gerçekleştirildi. D-Marin Göcek'te organize edilen toplantıya Tüm Yat İşletmeleri Yatırımcıları Broker ve Acenteleri Derneği Başkanı Güneş Aysun, TYBA Derneği Başkan Yardımcısı aynı zamanda Show Komite Başkanı Serhan Cengiz, TYBA Yönetim Kurulu Üyesi İdris Uçar, Fethiye Ticaret ve Sanayi Odası Başkanı Osman Çıralı, Başkan Yardımcısı Ramazan Dim ile D-Marin Göcek Genel Müdürü Bora Ergezgin katıldı. 4. TYBA Yatch Show D-Marin Göcek Fuarı hakkında ayrıntılı bilgilerin aktarıldığı programda, bu yıl 100 civarında yabancı katılımcısının yer alması bekleniyor.
Bu derneğimizin bu etkinliği Türk turizmi için çok önemli bir etkinlik. Türk yat turizmi için. Yat turizmi ise Türk turizminin içerisinde çok önemli bir segment, çok prestijli bir segment. Çünkü bu sektörde, yat turizminde ülkelerinde karar verici mekanizmalarda bulunan birçok insanı gezdiriyoruz. Benim yaklaşık 30. yıla giriyorum. Güneş Başkanımız da keza aynı şekilde, İdris Bey de aynı şekilde sektörde, yatçılık, yat turizmi sektöründe oldukça deneyimli eski firmalarız. Ve bu şovumuzun amacı da Türkiye'nin önde gelen seçkin, güzel teknelerini yurt dışından ve yurt içinden gelecek broker, charter broker ve acentalarına tanıtmak. Teknelerimiz 5 gün boyunca D-Marin, Aş Panton'da, en dış pantonda sergilenecek ve geçen yıl 23 ülkeden 45 kadar yabancı broker, toplamda 300 broker yerlilerle beraber katılımda bulunmuşlardı. Bu sene bu sayının daha da artacağını ve özellikle ve önemli olarak da yabancı katılımın şu anda 75 civarında ve bunun 100'ü bulacağını düşünüyoruz, tahmin ediyoruz. Bu çok önemli. Çünkü bizim ülkemizin tanıtımına direkt faydası var. Katılan her broker kendi ülkesine gittiğinde bizim teknelerimizi anlatacak, misafirlerine ve müşterilerine bizim teknelerimizle tatil yapmasını telkin edecek ve pazarlayacak. Onun için bu şov çok önemli. Biliyorsunuz Türk ticari yatçılığı dünyada yat inşasında 3. olan bir ülkeyiz. Ve Türk ticari yatçılığı bizim yaptığımız Mavi Yolculuk jenerik ismiyle yaptığımız bu operasyonlarımız aslında yat inşa sanayinin bir lokomotifi. Çünkü yat inşası Yat turizmi ile başlayan süreçte yat turizmine gelen, katılan insanlar bundan keyif alıp yat inşa ettirmiştir.
Biliyorsunuz marinaların da yapılma amacı Türkiye'de dışarıdan yabancı yatçının gelmesi ve döviz oluşturması içindir. İlk amacı budur marinaların kurulmasının. Ve Seyhan Bey'in özetlediği durumda marinalarda rol oynuyor. Çünkü teknelere barınma imkanı sunmamız gerekiyor. Aynı zamanda da operasyonlarının yapılması gerekiyor. Bu çok iç içe geçmiş bir sektör. Ve şöyle küçük bir bilgi de vermek isterim. Normal bir turistin günlük harcamasının yaklaşık 20-30 katını yapar bir deniz turizmi ziyaretçisi. Bu da bizim ülkemizin turizm gelirleri için çok büyük bir etkidir. Yine Seyhan Bey'in dediği gibi tekne üretiminde ve mavi yolculuk diyebilir miyim? Mavi yolculukta
Abi.
sanırım dünya lideri konumunda olabilir miyiz?
Evet, evet, evet. Kesinlikle. Zaten jenerik olarak da o ismi dünyaya mal eden biziz.
Biz doğrudur. Bizler mal ettik.
Konsepti de biz verdik. Pardon.
Bölgemizde bu iş için çok uygun talep alıyoruz. Daha fazla talep almak istiyoruz. Aynı zamanda tabii sektör temsilcilerimiz bu işi çok iyi yapıyor, çok kaliteli yapıyor. Gerçekten dünyaya örnek oluyoruzdur.
Serhan Bey bu etkinliğin amacını çok iyi açıkladı. Ben sadece biraz derneğimiz hakkında bilgi vermek istiyorum. TYBA 2017 yılında kurulmuş bir dernek. Muğla merkezi, merkezi Muğla Bodrum. Şu anda 90 üyesi var. Bu 90 üye Türkiye'de ticari yat işletmeciliğiyle donatan olarak, işte acente olarak, broker olarak uğraşan kurumsal firmaların üye olduğu bir dernek. <clears throat> Dernek tabii ağırlıklı Türkiye'de yat turizmi Muğla'da bildiğiniz gibi, yani Fethiye, Bodrum, Marmaris gibi Muğla'nın bölgelerinden pek çok üyemiz var. Onun haricinde İstanbul, Antalya, İzmir ve son olarak da Bursa'dan bir üyemizin katılımıyla 90 üyeye ulaştı. Ve Türkiye'deki ticari yatçılığın çok önemli bir kesimini temsil ediyor.
Arkadaşlar biliyorsunuz biz Ticaret Sanayi Odası olarak en önemli faaliyetlerimiz bölgemizin tanıtımı. Ben bu tanıtıma katkı sağlayan TYBA Derneği'ne ve D-Marin'e teşekkür ediyorum. Gerçekten çok güzel bir etkinlik. Biz her zaman bölgemizi tanıtmak anlamında bütün fuarlara katılıyoruz. Fethiye'de Turizm Konseyi çalışmalarını yapıyoruz. Özellikle TYBA ve Göcek'e ben bir kere daha teşekkür etmek istiyorum. Bu Göcek koylarının korunması anlamında bize en çok destek olan derneklerimizden bir tanesi ve Göcek.
O yüzden Göcek bizim için çok önemli. Göcek'in tanıtımına da katkı sağlıyor arkadaşlar. Tabii bu büyük etkinlik, fuar gibi geçen bir etkinlik. Yani adı show belki ama fuar gibi oluyor. Ben hem TYBA'ya hem D-Marin'e bu bölgemizin ve Göcek'imizin tanıtımında, bizim charter teknelerin tanıtımında yaptıkları destekten dolayı teşekkür ediyorum. İnşallah bu Mayıs ayında olacak etkinlik amacına ulaşır. Biz de elimizden gelen desteği yapacağız. Tüm Fethiye'yi, bölgeyi ve tüm acenteleri bölgemize bekliyoruz.